Aha. Evet arkadaşlar, çok stratejik bir konum, çok stratejik bir <laughs> yarışmacımızı seçti, Gizem'i seçti sistemimiz ve gerçekten o aradaki parsel çok önemli ve bundan sonraki bütün her şeyi değiştirebilecek bir parsel, bir alan.
Kesinlikle. Çevrem donatılmış durumda. Köprü vaziyeti.
Vay arkadaş. Hadi hep beraber şu stratejik konumun ne olduğunu bir görelim bakalım, komşular kimler oralarda. Evet, yabancı sporcular, Roman rakamları, ilçeler ve on iki dev adam.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Yemyeşil etrafın.
Umarım diğer yarışmacıların yaptığı hataya düşmezsin sen de Gizem.
Ya da bu kategoriyi sana vereyim.
Yani sen tanı.
Direkt böyle seni elemek için gelsinler. Belki Ezgi'nin intikamını alırım.
Ben ne yaptım sana benden intikam alıyorsun?
Ezgi'nin intikamını alırım belki.
Ha bir de böyle böyle bir de kin, kinler var.
Arkadaş, el alemin derdi biz olmuşuz.
<laughs> Vardı ya hani ilk hafta arkadaşımız.
Kinli durumlar da var. Ha.
Oktay Bey, ben de Gizem Hanım'ı gaza getirmek istemiyorum ama on iki devadan benim kategorim değil biliyorsunuz. Miras kaldı bana.
Evet, doğru söylüyor Ömer.
Bir düşünün.
Yani o onun kategorisi değil aslında.
En büyük alan orası.
Büyük de alan evet.
Aslında ben kendi bacağıma kendim sıktım en başından. Formda kendi bacağıma sıktım. O formu doldururken.
Ne dedin?
<laughs> Ya
Ne dedin ki?
Öyle deme ya.
e, işte yabancı sporcularla ilgili işte yazın demişlerdi bildiğiniz.
Hmm.
Ben orada birazcık böyle yükselttim çıtayı. Ondan sonra dediler ki bence hani bu kız bunları biliyorsa o zaman arkasına biz bir yabancı sporcuları koyalım, yapar.
Ha.
Orada kendi bacağıma sıktım.
Bu da Akın abiden miras.
Evet. <laughs> Ona da sevgilerimi gönderiyorum.
Çiçekler.
Evet.
Evet. Karar vermek zorundasın.
Bence gidelim beraber.
Yağız'la.
İl, ilçeler mi dedin?
Ya. <laughs> Evet, Yağız'la gitmeyi tercih ediyorum.
Peki.
Bravo!
Hoşça kalın. Seviyorum hepinizi.
Hadi.
Abi enerjimi veriyorum sana be. Hadi be.
İkinizi de alkışlarla buraya alıyorum ikinizi de.
Seviyorum sizi, hepinizi.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Teşekkürler.
Sistem beni seçti, ben de seni seçtim Ali Yağız.
Birinin beni kategorimde yenmesi neredeyse imkansız.
İki yeni yarışmacımla beraberim. Evet, önce seni tanıyalım.
Ben Gizem Aztürk, otuz üç yaşındayım. Ee, Diyarbakırlıyım, Antalya'da yaşıyorum, peyzaj mimarıyım. Kendi kategorimde yarışsaydım çok güzel olacaktı her şey. <laughs> Bayağı güzel olacaktı ama olmadı. Ee, şu anda bayağı da bir heyecanlıyım. Geçsin diye bekliyorum. Öyle.
Bu saçının rengini merak ediyorum. Seni gördüğümden itibaren şöyle bakayım bir.
Güzel mi? Yakışmış mı?
Enteresan.
Bu kendi saçın mı?
Kendi saçım örgü, bu da afro diye geçiyor. Böyle kendi saçımın içinden böyle tığla geçirerek yapıyorlar.
Bakabilir miyim?
Tabii ki.
Dokunabilir miyim?
Dokunabilirsiniz, bozulmuyor.
Peki. Gerçekten arkadaşlar böyle bir işçilik yok.
Gördünüz mü?
Kanaviçe gibi.
Ebru'ma selamları gönderiyorum, yapan arkadaşım.
Kanaviçe gibi işlemişler. Yalnız bu kızın kaybolma şansı da yok. Uzaydan görünür.
Şey, sabahleyin şoför beni işte bulmaya çalışıyordu. Ondan sonra o da E beşten böyle en böyle şeyden sol şeritten.
Kırmızı bir şey görürsen benim diye.
Dedim ki kırmızı koca kafa görürsen dedim.
Turuncu.
Hani kapını aç, ben dedim bineceğim içeri. Yani başkasını aramana gerek yok.
Hakikaten öyle ama.
Öyle mesela şantiyelere de gittiğimde şey oluyordu.
Çok belirleyici.
Mesela vinç geliyor, C C B geliyor filan. Ondan sonra işte hani orada diyorlar ki hani seni nasıl bulacağız vesaire. Diyorum ki kırmızı kafalı biri var ya diyorum. Ona gelin, o benim. Çünkü hani ne diye koca şantiyede kendimi tarif edebilirim. Hep öyle devam etti hayatımda.
Böyle. Hep böyle miydi peki?
Hayır ama kendim de kırmızı saç kullanıyorum. O kendi saçım da kıvırcık.
Hmm.
Ondan sonra şu an bebişten dolayı kendi saçımla uğraşamadığım için evet yani bebişteyken zor oluyor birazcık.
Böyle devam edeyim dedi. Nasıl mutluysan öyle yap.
Evet.
Hadi seni tanıyalım Ali. Ali Yağız.
İsmim Ali Yağız Kıvrak, yirmi bir yaşındayım. Bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim, ikinci sınıf.
Hı hı.
Ee, onun dışında genel olarak müzikle uğraşmayı seviyorum.
Süper.
Liseden arkadaşlarımızla, ya mezunlarımızla kurduğumuz bir çok sesli koromuz var. Orada faaliyet göstermekte devam etmekteyim.
Harika.
Ee, onun dışında genel olarak e, okumayı severim. <laughs> Böyle, yani genel böyle herhangi böyle genel kültürüme güveniyorum. O yüzden yarışmaya da katıldım.
Ne kadar sevimli.
<laughs>
Ne kadar sevimli gözüküyor ama biliyor musunuz ne kadar tehlikeli? Farkında mısınız?
Şu an aslında ben Yağız'ı yaktım.
Yani buradaki ya sıkıntı yok. Ya
Yani
<laughs>
ben yarışmak istiyordum.
her kategori olarak Yağız'ı yaktım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak yani gerçekten, gerçekten büyük sürpriz olabilir. Öyle bir potansiyel görüyor, böyle bir potansiyeli görüyorum ben Ali Yağız'da.
Yok, olmaz olmaz. Yağız, çiçeklere çalış.
Ya az çok biliyorum ama bilmiyorum yani.
<laughs> Seçmesinler seni.
E, o kadar senin kadar tabii ki uzman olamam ama yani komşularımla da iyi geçiniyordum aslında burada sessiz sessiz böyle tarafsız tarafsız.
Evet, biz çok mutluyduk ya.
Çiçekler niye peki?
Çiçekler böcekler bir ütopik bir hayat yaratmıştık burada kendimize. <laughs> Birazcık.
Çiçekler.
Evet.
Çiçekler burada zaten kategori kendisi.
Evet. Evet. Hazır mısınız peki?
Evet, hazırız.
Ben de hazırım.
Biz de hazırız. Enteresan bir kapışma olacak arkadaşlar. Kategorimizin adı ilçeler. İlçelerle ilgili neler gelecek ben de çok merak ediyorum.
Ben de bilmiyorum açıkçası. <laughs> Yani her, her şey gelebilir.
Kısmet.
Arkadaşlar ekranda panoramik bir fotoğrafını ve adını gördüğünüz ilçenin hangi ilin bir ilçesi olduğunu söylemenizi istiyoruz. Yani bildiğiniz o ilçeyi ona bağlı, bağlı olduğu ili söylemeniz yeterlidir. Bu kadar basit.
Tamamdır, anlaştık.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki o zaman ben aranızdan çekiliyorum ve kapışma başlasın.